Alo. Buyur muhtarım. Sağ olasın. Sana da iyi günler. Allah razı olsun. Ne yapıyorsun, iyisin? Anladım. Anladım. Sayın Muhtarım, orada yapılıyor. O taş döşeme bitmek üzere. Duvarı da yapacağız Allah'ın izniyle. Oyun parkın tadilatları da yapılacak. Hiç merak etme, sırasıyla her yere giriyoruz tabii. Alaşehir'in 87 mahallesi var. Yani 87 mahallede aynı anda hizmetin her noktaya ulaştırabileceğimiz ekip, alet parkurumuz da yok. Alet parkımız da yok. Araç ekipman da sırasıyla oyun parkına da girecekler arkadaşlar. Ama öncelikle o taş döşeme ve duvar işi bitsin. Arkasından oyun parklarına sırasıyla gireceğiz. Tamam. Tamam muhtarım. Hadi saygı bizden. Görüşürüz. Görüşürüz.